Merhaba sevgili Koç burcu ve yükselen burcu Koç burcu olanlar. Evet, şimdi sizlerin de Mart ayınızın enerjisini anlatmak üzere tek tek burç burç karşınızda bulunuyorum. Tabii ki kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve güzel bir Mart ayı geçirmenizi diliyorum dedikten sonra hem kahve enerjinizi hem de e, tarot enerjinize bakacağız. Bu arada tabii ki sizler için seçtiğim özel ürünler, kullandığım işte parfümümden veya işte alabilecek olduğunuz mumlardan hepsinin böyle güzel güzel linklerini bu videonun altına yapıştırıyorum. Oradan bakabilirsiniz, bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bu videoya da aldım, kabul ettim. Ee, yazarsanız yine çok mutlu olurum. Evet, hemen olumlama kartınızı bir açalım. Onun sonrasında da sizlere tarot kartlarınızı açacağız. Evet. Genel olarak zaten haftalık olarak da her zaman videoları yüklüyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu kanalıma abone olunuz ve çan tuşuna basınız. Evet efendim, hemen bakıyoruz sevgili Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Şimdi burada sevgili Koç burcu, genel olarak ben bu şekliyle bakıyorum. Ee, nasıl olsa haftalık olarak da bakıyoruz. Ee, bir kere umutlarınız gerçeğe dönüşecekmiş. Yani e, sizlerin en son okuyacağım çok güzel bir olumlama kartı çıktı. Bir umutların gerçekleşmesi kartınız çıktı. Ve burada bu ay içinde e, bir kupa prensi. Sizlerin Kupa Prensi bir kere güzel teklifler alacağınızı, ayın başında e, kıymetli ve güzel zamanlar geçirebileceğiniz balık, yengeç, akrep grubundan insanları anlatıyor. E, ve tabii ki ay ortasına doğru bir mutluluk, bir mutluluk. Bakın o kadar güzel çıktı ki, yani mutluluğun resmidir bu, mutluluğun resmidir. Lütfen bunu bir foto çekin derim. Aldık, kabul ettik yazınız. Çünkü burada kartın tamamı tılsımlarla kaplı, tamamı paralarla kaplı. Yani sizlerin bakış açınızdaki bu akışta olan paranın ya da işsizseniz işlerin devamının geleceğini gösteriyor. Ve burada yine teklif kartı çıktı. Bakın hiçbir kötü kart çıkmıyor. Ay sonuna doğru yine güzelliklerle bezeli güzel bir ikizler, kova, terazi, hava enerjisi. Zaten artık dünyayı hava enerjisi kapladığı için çok güzel bir enerji bu. Ee, biraz daha hümanist, insancıl, e, güzel yine teklifleri alabileceğiniz böyle e, mantıklı, soğuk kararlar verebileceğiniz güzel bir dönem geliyor diye düşünebiliyorum. Yani burada e, gerçekten sizler için canlandırıcı rüzgarlar esecek ve bu Mart ayı içinde hep teklifler e, sunulacak size. Aşk olabilir, iş olabilir ve de umut ne ediyorsanız da o size gelebilir. Tıpkı çölde yeşeren bir beyaz gül gibi. Hemen umutlarınızı okuyalım. Zorlu durumlar var. Evet, bunları hep umutlarla yenebilirsin. Mucizelerle yenebilirsin. Mucizeler yaşayabilirsin. İnancın ve hayallerinin gücüyle başarabilirsin diyor. Hayaller iradeden daha kuvvetlidir. Çok güzel çıktı yani. Ve hemen olumlamanızı vereyim, vereyim anında. İster yazın, ister ezberleyin veya bu videoyu tekrar tekrar izleyip yine söyleyebilirsiniz benimle birlikte. Yaratıcı gücün rehberliğinde umduğum gibi zengin ve sağlıklı bir hayata kendimi çekiyorum. Hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor. E, bu kadar da güzel olur mu? Hayallerim sırasıyla gerçekleşiyor. Bu gerçekten çok güzel bir olumlama ve dua diyebiliriz bizim nezdimizde. Falınıza da hemen bakalım bakalım ne çıktı sabahtımıza, koçların bahtına çıksın diyoruz. Bakın dibi birazcık kapalı, hanede biraz karartılar var, düşünecek olduğunuz kişiler var. Ee, şu anda bir aydınlık var ama sonrasında bir kargaşa var. Ee, çok bir insan bastonla size ihtiyacı var, bastonla gezen bir insan. Bakın gerçekten bu e, dayanak yapmış kendine. Siz de onun karşısında durmuşsunuz. Sanki size ihtiyacı var ama bu insan size çok fayda getirecek. Bakın yarar getirecek. Ya da e, bu kişi iki şekliyle anlatabiliriz. Siz de olabilirsiniz. Bir, birinden yardım alacaksınız diyebiliriz. E, Z, V, B harfleri var. Bunlarla ilgili bir şeyler var. İ ya da I da olabilir. E, ve Alaaddin'in sihirli lambası tam da böyle yine burada kargaşanın üstünde. Tam çok kargaşa, karışıklık var derken birdenbire bir güzel e, açılım olacak. Sihirli bir değnek dokunacak demektir bu. Dört kişi bir yerde çok güzel bir e, grup toplantısı, dört kişi bir yerde bir toplantı yapabilirsiniz. Bu arada hafta sonu çekiyorum. E, Tarçın ve benim oğlanın sesi geliyor videoya. Evet. beş vakit var. beş, beş vakit yani beş, beş ile ilgili bir şeyler olacak. Hemen bakıyoruz.
S Y harfleri var. Ağız açmışsınız, bu sizsiniz, sinirlenmeyin. Bakın aşağıda <laughs> kocaman bir ağız çıkmış. Hiç sinirlenmeyin. Sakin olun. Mart ayı içinde güzelliklere gebe olan umutların yine geldiği e, bir sürü paket var sanki, bir şeyler de alacaksınız. Hadi bakalım dilek tutun. Dilekleriniz gerçek oluyor mi? Ay Mart ayı içinde iki vakit varmış bakın. Bazen inat yapıyor, görüyorsunuz. Hani öyle her zaman dönüyor dönüyor değil. İki vakit varmış. Sizin umutlarınızın olmasına hatta bakın üçüncü vakitte çaba. Çabalamıyorsunuz galiba. Her şey böyle armut piş ağzıma düş şeklinde olmuyor. Lütfen çabalayın, lütfen çabalayın. Çabalarla bir şeyleri becereceksiniz, yapacaksınız. Bakın çabalamaktan bahsediyorum, hemen döndü. Hanenin içinde biraz kargaşa görüyorum. Bir balık sırtı ama böyle bu kılıç balığı gibi keskin, güzel kararları gösteriyor. Ve efendim sizlerin evet yolunuzu açtık. Gayet güzel yukarıya doğru bir çıkış, bir yol açıldı. Hem de güzel bir de alabalık gibi böyle o da güzel bir enerji çıktı sizin için. E, kısmetli bir ay. Yani e, Ocak ve Şubat gibi olmayacak. Önce onu söyleyeyim. E, ve burada yine beş ve üç çıkmış bu sefer. üç rakamı da çıkmış. Gayet güzel olacak. Yani burada e, falda üç şey çıkar biliyorsunuz. Ve bu üç şeyi de zaten söyledik, açtık. Gayet güzellikler olacak. Beni takipte olun. Desteklerinizi esirgemeyin ve aynı zamanda Instagram hesabım Neslihan Şirin'e takipte kalınız. Ee, ve benim Neslihan Şirin diğer kanalımda da biliyorsunuz burç burç gün gün sürekli atıyorum orada. İki kanalım var. Oraya da abone olun. Buraya da abone olun. Çan tuşuna asınız. Ee, ve birlikte yol alalım. Çünkü burada benim söyleyeceğim bir şey, bu falda çıkan ufacık bir şey size evrenden gelen bir mesaj şeklinde olabilir. Tabii ki özel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın sevgili koç, yükselen koçlar, ay burcu koçlar.